Şu şey reklam biraz görünüyor.
Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Merhaba.
Tamam, sabit tutalım başkanım. Evet, bakiye alındı.
Evet değerli misafirler, çağa yaraşır, katılımcı, çağdaş ve sürdürülebilir akıllı projelerine bir yenisini daha ekleyecek olmanın.
Vapur yolculuğumuz bittiğine göre bir de otobüsü deneyelim. Yine Q R kodu okutuyoruz. İşte bu kadar kolay. Ve sırada tramvay var. Rotamız havagazı fabrikası. Otobüsün de hat hareket saatleri, bakiye yükleme ve sorgulama gibi birçok özellik de yine bu uygulamada. Bostanlı İskelesi'nden buraya havagazı fabrikasına kadar çok keyifli bir yolculuk yaptık.
Başkanımızın bu toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki e, vizyonu, hayali, vurgusu aslında bizim şirkette can buluyor. Biz
Geçen Eylül ayında biz Birleşmiş Kentler Birliği'nin kültür zirvesine ev sahipliği yaptık ve orada bir tanım ortaya koyduk. Döngüsel kültür. İklim krizi, gıda krizi, enerji krizi, yoksulluk, savaş, bütün bunlarla mücadele etmek için kültürü bir kaldıraç olarak kullanmak mecburiyetindeyiz. Peki ama nasıl bir kültür? Hangi kültür? İşte orada kültürü tarif ederken dört sütun üzerinde oturan döngüsel kültür tarifini yaptık. Birbirimizle uyum. İkincisi doğamızla uyum. Üçüncüsü geçmişimizle uyum. Ve dördüncüsü değişimle uyum. İşte bugün arkadaşlarımın burada ortaya koydukları başarı hikayesi o değişimin tarifi ve o değişimin ayakları yere basan somut bir örneği. O nedenle çok gurur duyuyorum. Ama güzel bir laf var, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye. Gerçekten çok daha iyisini başaracaklar. Daha fazlasını bekliyoruz sizlerden. İzmirli bunu hak ediyor. Çok daha fazlasını hak ediyor. Biz yaptığımız her şeyi, ama her şeyi sadece İzmir için değil, Memleketimiz için yapıyoruz. İzmir'in memleketimizin lokomotifi olduğunu biliyoruz ve o lokomotifin bizi çok daha güzel bir geleceğe taşıyacağına inanıyoruz. Bu dokuz Eylül'den sonra İzmir'e bambaşka bir teveccüh var. Sadece memleketimiz sınırları içinde değil, emin olunuz ki dünyanın her yerinde İzmir gıptayla, hayranlıkla izleniyor. Bize de gururunu yaşamak düşüyor. Arkadaşlarımın ortaya koydukları bu çalışmada diliyorum ki yine İzmirlilerin yüzünü güldürecek, hayatını kolaylaştıracak sonuçlar ortaya koyacak ve hep beraber daha iyisini, daha fazlasını beklemeye devam edeceğiz.
Tunç Başkanımla birlikte göreve geldiğimizde üç yıl önce bize dedi ki İzmir'e akıllı bir şehir yapalım. Kendisiyle birlikte Barcelona'ya akıllı kentler fuarına da gittik. Cep telefonuyla binme projesi mutlaka gerçekleşmeli. Yine başkanımızın sıfır atık e, projesiyle de çok uyduğunu gördük ve biz e, hakikaten bu yola sevgili Asis, bizim yüklenicimiz Asis'in de desteğiyle e, çıktık. Pek çok güzel şeye yine başkanımızın teşvikiyle devam edeceğiz.